Arkadaşlar bu videomuzda e, bilgisayar kontrollü makinalarda üretim dersimizin konularından olan C A M programlarında çizim başlığı altında AlphaCam programında elimizde mevcut olan ölçülerdeki çizgilerin e, geometri komutlarından çizgi kullanılarak ne şekilde çizileceğini göreceğiz. Çizgiden çizdikten sonra da yine farklı bir yoldan da çizimini göstereceğim. Evet, çizgimizi seçiyoruz. Başlangıç noktamızı sıfır sıfırdan başlatacağım. Şu anda başlangıç noktam sıfır sıfırda. Benden şimdi ikinci noktamı istiyor. Bakın şu noktadan başladık. Şimdi yedi yüz birim X yönünde gitmem gerekiyor. X değerime yedi yüz giriyorum. Enter dedim. Y değerime girmiyorum. Çünkü Y yukarıda veya aşağıda değil. O yüzden direkt OK diyoruz. Şimdi yukarıya doğru gideceğiz. Yukarıya doğru bu sefer Y yönünde değer girmemiz gerekiyor. X yönüne dokunmuyoruz. Y değerimizi bin üç yüz giriyoruz. Evet, şu noktayı da oluşturmuş olduk. Şimdi şuradaki noktamıza geleceğiz. Bu sefer şu yönde gelmemiz gerekiyor. Kaç birim gelmemiz gerekiyor? yedi yüz birim. Hangi yönde? X yönünde gelmemiz gerekiyor. Şu X yönüne eksi yedi yüz yazacağız. Direkt sıfırda yazabilirdik ama görmeniz açısından eğer ki diyelim ki şurada bir yerde başladıysanız artı veya eksi girmeniz gerekiyor. Sağ tarafa giderken artı gidiyoruz. Sol tarafa giderken eksi giriyoruz. Aşağı giderken eksi, yukarı giderken artı yazarak değer girerek çizgimizi çizebiliriz. Evet, şimdi x yönüne yedi yüz eksi yedi yüz yazdık. Y değerimiz yine bu noktada olacak. bin üç yüz olacak. Değişmeyecek. Evet, bu noktamızı da seçmiş olduk. Şimdi aşağıya doğru iki yüz birim ne yönde gidecek? Y yönünde gidecek. Onun için de X değerime dokunmuyorum. Y değerinden eksi iki yüz yazıyorum. OK diyorum. Şimdi belli bir açıyla gitmemiz gerekiyor. Onun için de X değerime F bir, Y değerime F biri tıkladım. Bana şu an hangi açıyla gitmem gerektiğini soruyor. Bakın şu yönde gideceğim için hemen şurada belli üç yüz on beş benim oradaki açım ee, tam kırk beş derecelik bir açı. Ama tam tersi olduğu için üç yüz on beş ile gideceğim diyorum. Tamam diyorum. Bakın alt tarafta çizgimin uzunluğunu sordu. Ben yüz kırk bir olarak belirlemiştim. yüz kırk bir değerini giriyorum ve OK'ye bastığım zaman görmüş olduğunuz gibi şu noktamı da oluşturdu. Varsayıyorum ki şu çizgimi bilmiyorum. O yüzden alt köşeden şu çizgimi de çizeceğim. Çizgimi seçtim. Geldim alt köşemi seçtim. Yukarıya doğru yukarıya doğru iki yüz birim girmem gerekiyor. Nerede hareket ediyor? Y değerinde hareket ediyor. X değerinde herhangi bir hareket yok. O yüzden X'e dokunmayacağım. Y değerine iki yüz birim giriyorum.
Yine yukarıdaki yaptığımız işlemin aynısını burada yapacağız. F bir, F bir, bu sefer kırk beş derecelik açı. Çünkü şu yönde gidiyor. Bakın yönümüz zaten yönünü gösteriyor. kırk beş diyorum. Tamam diyorum. Ölçüm yüz kırk bir olacak diyorum. Ve noktamı belirledi. Artık şu ortadaki çizgiyi çizip komutumu bitirebilirim. Evet, bu şekilde çizgimizi kullanarak çizimimizi yaptık. Şimdi diğer geometrimizi kullanarak çizimimizi yapalım. Şunu şöyle taşıyayım. E şimdi diğer bir yolunu göstereyim. Şu dikdörtgeni seçiyorsunuz. Başlangıç noktamız sıfır sıfır olacak. OK diyorsunuz. E, şu an sıfır noktasından başladı. Bakın X değerine şuradaki değerimizi giriyoruz. yedi yüz. Enter dedik. Y değerimize bin üç yüzü giriyoruz. bin üç yüz girdik. Yukarıya doğru gitti. Bu arada şuradaki noktanın da ölçüsü e, X yönünde yüz, Y yönünde de üç yüz birim olduğunu söyleyelim. E, şimdi bunları ben taşımam gerekiyor. Ama taşıma yaparken bu bütün çizgi olduğu için bunu ben patlatacağım. Şuradaki patlat komutumla seçiyorum. Çizgimi seçtim. Sağ tıkladım. Artık bunlar tek çizgi olarak gözükecek. Evet, buradaki çizgimi şimdi ben yüz birim şu yöne kaydıracağım. Ama bunu isterseniz mesafeden şuraya direkt yüz yazıp şurayı geometri bırakırsınız. Orijinali sil demeyeceğim. Bu çizgimin de kalmasını istiyorum. Orijinali sil derseniz bu çizgi, taşıyacağınız çizgiyi siler. Bakın tamam diyorum. Çizgimi seçtim, taşıyacağım çizgiyi. Sonra diğer hangi yönde yapacaksak e, kopyalamamızı o yönde kopyalayacaktır. Evet, bakın şu an e, on birim kaydırdı. Bunu farklı yoldan da yapabilirsiniz. Şöyle de yapabilirsiniz. İkinci bir yolu. Kopyala dersiniz. Parçanızı seçersiniz. Sağ tıklarsınız. Şimdi size bir başlangıç noktası istiyor. Şu noktadan başlarsınız. Sıfır noktasından başlayın veya herhangi bir noktadan başlayalım. Ee, kopyala dedik. Parçamızı seçtik. Sağ tıkladık. Bakın şu herhangi bir yerden ben başlangıç noktası seçtim. Şu an çizgimi şu yönde hareket ettirmek istiyorum. Hangi yönde değer girmem gerekiyor? Ee, X yönünde değer girmem gerekiyor. Çünkü X yönünde hareket ettireceğim. X yönüne yüz birim gireceğim. Aynı mesafede girdiğim ölçüyü. Y değerine dokunmuyorum. Bakın aynı şekilde e, kopyalamayla da bu işlemi yapabilirsiniz. Şimdi şu yukarıdaki çizgimi e, üç yüz birim, şey önce iki yüz birim kaydıracağım. Sonra üç yüz birim kaydıracağım.
Evet, önce üç yüz birim kopyala diyorum. Bakın yine kopyalamayla yapacağım. Herhangi bir şu noktayı seçtim. Veya bakın kopyalamayı seçtim. Sağ tıkladım. Bakın şurayı seçtim. Yani hani nereyi seçtiğiniz önemli değil. Bu sefer ne yönünde hareket edeceğiz? Aşağıya doğru. Y değerinde hareket edeceğiz. X değerine dokunmuyorum. Y değerine eksi iki yüz giriyorum. Çünkü aşağı doğru yukarı gitseydi artı değer girecektik. iki yüz girdim. Şimdi alttakini de aynı şekilde yukarıya bakın kopyalayacağım. Tıkladım. Sağ tıkladım. Herhangi bir yerden taşımaya bastım. Yine Y yönünde değer gireceğiz. X'e dokunmayacağız. Bu sefer yukarı gittiği için artı diyorum arkadaşlar. iki yüz birim yukarıya doğru kaydırdım. Buradaki noktam benim neresi oluyor? Şuradaki noktalarım olacak. Bakın şuradaki noktalarım. Ee, kaç birim kaydırmıştık? on birim kaydırmıştık. Şimdi şu çizgileri de on birim kaydıracağız. Bunu da mesafeden yapalım. Ee, evet on, yüz birimimiz zaten kayıtlıydı. Evet, şöyle seçtik. Yukarıdakini de seçtim. Aşağıya hangisi sizin kolayınıza giderse o şekilde yapabilirsiniz. Her iki yolda görün dedim. E şimdi şu köşeleri birleştireceğiz. O köşeleri birleştirmek için de geometrideki çizgini seçiyorum. Bakın şu anda otomatik yakalamam da açık. Evet, seçtim şu köşeyi. Bu köşeye geldim. Ee, şu kesişme noktasını yakala diyorum. Evet, bakın iki çizgiyi seçtiğimiz zaman onun kesişme noktasını seçer. Alttakini de yapalım. Evet, geldim. Burayı zaten yakaladı. Bakın burayı yakalamıyor. Şunu tıklıyorsunuz. Kesişme noktası diyorsunuz. Hangi çizgilerin kesişme noktası olsun? Bu ve bunun kesişme noktası olsun dediği zaman e, o noktada kesiştirir. Evet, bakın şu an e, çizgi çizimimi bitirdim. Şimdi trim yapmam gerekiyor. Trim'i nereden yapıyorduk? Şuradaki düzenle komutunda e, kırp var. Kırpı seçiyorsunuz. Kırpta da şöyle bir özellik var. Diyelim ki siz şu iki çizgiyi seçerseniz sadece bu iki çizgi üzerinde işlem yapar. Hepsini seçerseniz bütün çizgiler üzerinde işlem yapar. Ben hepsini seçiyorum. Bir daha uğraşmak istemiyorum. Seçtikten sonra sağ tıklıyoruz. Ve bakıyorum nereler trim olacak. Bakın şurayı trimledim. Şurayı trimledim. Şurayı trimledim. Şurayı trimledim. Simetrik olarak gidiyorum. Ee, şunları zaten sileceğiz. Şunları da sileceğiz. Ee, şurayı trimleyeceğim. Şurayı trimleyeceğim. Evet, şu an trimleyeceklerim bitti. Geri kalanını sileceğim. Sağ tıkladım ve çıktım dedim. Sil diyorum. Şunu siliyoruz. Şunu siliyoruz. Şu ve alttaki şu iki çizgiyi çizdiğini sildiğiniz zaman tamam diyorum. Ve bu şekilde de aynı resmimizi çizmiş olduk. En son arkadaşlar bıçak atamadan önce bunları mutlaka birleştir komutuyla birleştirin. Çünkü diğer türlü bakın şu sille göstereyim. Evet, birleştirdi.
Sille baktığımız zaman bakın hepsi ayrı ayrı. Yani hani biz ayrı ayrı yaptık. Bakın şurada da yine şu çizgi ayrı ayrı. Şunu komple tek bir şekilde yaptığımız için onu bütün aldı. Şu ikisini ayrı ayrı aldı. Sonradan bıçak atamadan önce bunların hepsini birleştire tıklayınız. Bu kadar anlatacaklarım. Şimdilik teşekkür ediyorum.